Merhaba millet, ben mister Deer. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Burada karabatak mı ördek mi tam anlamadığım değişik hayvanlar var. Adana'nın sayılı böyle manzarası olan güzel yerlerinden bir yerdeyiz. Farklı bir konsept var. Uzun zamandır dışarıda video çekmiyorum size. Yani yakında zaten böyle konseptler gelecek. Yavaş yavaş dışarıya doğru bir çıkacağız artık. O ev ortamına uzaklaşacağım. Zamanla öyle planlarım var. Yeni gelecek olan videolarda bunları yapmayı planlıyorum. Bu da işte ufak bir demo, bir denemesi olsun bu duyuru videosu da. Gelelim duyuru kısmına. yirmi beş Eylül'de İzmir'deyim. Sizlerle birlikte olmaya geliyorum. Eğlenceli workshoplar yapacağız. Birebir eğitimler olacak. Bunların dışında klasik workshop, yaklaşma korkusu ve kadınlarla flört muhabbetinin yanı sıra da özel workshoplar düzenlemeyi düşünüyorum ufak tefek. Beden dili, ses tonu, etki iletişim gibi ufak ve daha uygun fiyatlı, daha az gün olarak daha az gün süren çalışmalar yapmayı düşünüyorum sizlerle, grup çalışmaları. Bunları oradayken planlayacağım. Şu anda onlar için belli bir gün size veremiyorum ama açıklamalar kısmında zaten bununla alakalı daha fazla bilgi ulaşabileceksiniz. Köpek miydi lan o? Kedi gibi bir şeydi lan o. Köpekmiş o. Neyse. Bu ne lan? Bacak kadar. Ayağımdan da, ayağımdan, aya, aşağı yukarı ayağımdan aynı boyda sanırım. Her neyse devam edelim. Bunların haberi nasıl olacaksınız, nasıl haber alacaksınız? Sosyal medya hesaplarımdan ve aşağıdaki formu doldurduğunuzda oradan birebir istiyorsanız birebir tıklayıp, workshoplar hakkında bilgi almak istiyorsanız workshop hakkında bilgiye tıklayıp iletirsiniz, yollarsınız. E-postanızı doğru girmeyi unutmayın ki sizlere detaylı açıklamaların olduğu e-postayı yollayabileyim. Bunların yarısına eğitimlerin yanı sıra siz değerli dostlarımla, topluluktaki değerli arkadaşlarımla bir araya geleceğimiz eğlence ortamları kurmayı düşünüyorum. İzmir bunun için biraz müsait. Kapalı alanların dışında kordon gibi işte yeşilliklerin olduğu, açık alanların olduğu bir yerde de siz değerli dostlarımla bir araya geleceğimiz etkinlikler düzenlemeyi düşünüyorum. Bunları sosyal medya hesaplarımdan, YouTube'daki topluluk sekmesinden ya da aşağıdaki formu doldurursanız ve e-mailinizi bırakırsanız sizlere gerekli bilgileri yollarım zaten ben anlık olarak. Bunun dışında Ankara'ya, Antalya'ya ya da İstanbul, ki büyük ihtimal İstanbul'a gelme olasılığım daha yüksek biliyorsunuz.
Biliyorsunuz. Oralara gelip gene bu farklı workshopları yapmaya, eğitimleri yapmaya devam edebiliriz. Onların da eğer istiyorsanız gelmemi, planlanmasını istiyorsanız eğer sizler de formu doldurup kendi şehrinizi tıklayabilirsiniz. Ki bakalım nedir, ne değildir, istek var mı, arz talep ne durumda, ona göre geliriz. Bunların dışında zaten ki biliyorsunuz ki İzmir'e gelmişken sizlere de bir feed videosu vermesek olmaz. Orada vloglar çekebiliriz, eğlence içerikler çıkarabiliriz. Oradaki dostlarımızla bir video çıkarabiliriz. O orada planlayacağım şeyler. Bunların dışında söyleyebileceğim bir şey var mı düşünüyorum. Bunların dışında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Açıklamalar kısmından detay bilgi ulaşabilirsiniz. Formu oradan gidebilirsiniz. Evet, birebir danışmanlık ve online danışmanlık istiyorsanız eğer onlar da yine Twitter üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Birebir danışmanlık için de gene aynı formu doldurup birebir danışmanlık için olan kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Bu duyuru videosu bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İzmir yanacak. Onu baştan söyleyeyim. İzmir yanacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.